Ya böyle türkü mürkü mü söyleseniz acaba, en azından daha kolay.
Hakikaten baba ya.
Yani gerekirse türkü de söylenir tabii canım.
Ha, sen biliyor musun türkü?
Bilmez olur muyum ya türkü de? Barış Manço Gül Pembe.
Gerizekalı sevgilim benim. O türkü mü?
Anadolu Rock. Anadolu Rock. İçinde Anadolu varsa türkü de vardır. Sonuçta ikisi aynı kapıya çıkıyor.
Allah'ım. Duyan geliyor, duyan geliyor. Hadi bakalım.
Merhaba Ayşegül. Problem var dediler, geldik.
Geç. Geç.
Senin ne işin var burada?
Gönül almaya geldik.
Ayşegül. Bunların arası bozuk galiba.
Sana ne?
Aldın mı bari?
Aldık sayılır.
İyi.
İyi.
Ayşegül. İkisini ayırmak için fırsat bu fırsat.
Evet, nedir durum?
Şimdi durum şu. Sinan bu bateriyi çalamıyor. Ama çalabiliyor olması lazım. Eyse ben de dedim ki sen şimdi bir halası olarak, halasının gülü olarak şuna şöyle bir şekil yapsan. Hani alet, elektronik bir alet ya, o bakıma diyorum. Buna böyle bir program çaksan, bu böyle kendi kendine çalsa ama Sinan da böyle üstüne çalsa hani o çalıyormuş gibi olsa.
Ya baba vallahi ne büyük insansın ya.
Ha, siz milleti kandıracaksınız yani.
Allah Allah, Ayşegül ne alakası var ya?
Tamam canım, sorun değil. Ayarlarız bir şeyler.
Ben de bir lavaboya gideyim ya, ne taraftaydı?
Düz gidiyorsun sağdan.
Eyvallah.
Şişt, hadi. Ne oldu, sizin aranız mı bozuk?
Yo, nereden çıkardın?
Yok yani ne bileyim böyle bir suratsızsınız falan da. Dedim şeyi mi öğrendin ya?
Neyi?
Şey işte ya bu. Çiğdem hamileymiş ya.
Neymiş?
Çiğdem işte hamileymiş. Ya bunlar mercimeği fırına vermiş. Bir de orada unutmuşlar.
Nasıl? Ya ciddi misin sen ya? Ne?
Yani. Ya Zülfikar saklıyor senden. Bunlar hala görüşüyor kızım. Ben doğuracağım demiş. Zülfikar da doğur ya ne olacak demiş.
Yok artık. Yok artık. Daha neler ya?
Vallahi ben Zülfikar'ın yalancısıyım bilmiyorum.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç öyle abi kardeş dertleşiyoruz işte.
Ne oldu, halledebildin mi?
Halledemedik. Senin kadar hızlı değiliz. Kusura bakma, halledemedik.
Zülfikar az gelsene be. Gel gel gel. Zülfikar. Bak bir defa soracağım. Sizin aranızda bir şey var mı? Yok mu? Bak doğru söyle.
Şimdi usta, biz arkadaşız.
Ha iyi o zaman ya, iyi o zaman ya. <laughs> Ya. Bunun bir manita ayakları var ya dedim.
Nasıl?
Ya geçenlerde bunun eski sevgilisi çıkmış gelmiş. Ben de bunu çektim kenara. Gel bakayım sen dedim. Gel bakayım buraya. Çektim dedim. Meltem dedim. Ayıptır dedim. Zülfikar dedim. Bizim ciğerimiz dedim, ciğerimiz. Böyle arkadan boynuzlamalar, böyle şeyler bunlar olmaz dedim. Gel dedim sen bu yoldan dön dedim ya.
Boynuzlamak?
Ha ya, çılgın bu kız ya, çılgın çılgın. O yüzden dedim hani bir şey yapayım yani. Aynı anda 5 tane adamı idare etmişliği var, ben biliyorum ya. Vallahi ya. Kardeşim diye demiyorum ama arada seni de kaynatır. Ruhun duymaz yani. E sonuçta sen de delikanlı bir kardeşimizsin yani. Ama iyi. İyi, iyi. Madem aranızda bir şey yok, o zaman sıkıntı da yok. İyi, iyi. Oh, oh ya vallahi korktum ya, korktum. Neyse iyi, ucuz atlattım, ucuz.
Ben bir daha bir yüzümü yıkayayım da.
Ha ha, tabii tabii yıka yıka.
Ne oluyor fısır fısır? Acaba hangi fitne fücur peşindesin?
Ayşegül, yani araları bozuk, barıştırmaya çalışıyorum.
Yürü git. Yer miyim ben?
Ya ben öyle bir insan mıyım?
Evet abicim bu tamamdır.
Oh be, çok sağ ol Meltem.
Vallahi hala Allah senden razı olsun ya. Ne büyük insansın ya.
Şimdi halacığım sen bunu alacaksın. Şarkıları buna atacaksın. Sonra bunu aynen takacaksın. Gerisi de zaten aynen devam. Al bakalım. Hadi bana müsaade.
Ben de gideyim o zaman, iyi akşamlar.
Ha, o zaman Zülfikar bıraksın seni.
Ama istemez. İstemez. Onun işi vardır, gücü vardır. İstemez.
Yok, zaten ben o tarafa gitmiyorum. Benim yolum başka.
Siz niye gerildiniz bakayım?
Ya Ayşegül sen de ne meraklısın insanların özel hayatını didiklemeye ya.
Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Sen bir işler çeviriyorsun ama.
Ya ne geliyorsun peşimden?
Ne oldu hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun? Önemli bir işin mi var?
Yo, belki senin işin vardır.
Yok.
E gelme o zaman peşimden.
Ya niye geleyim peşinden ya? Ben arabama gidiyorum.
Ha.
İyi geceler.
Sana iyi geceler.
İşte bu kadar ya.
Ne yapıyorsun?
Hiç yani hava alıyordum işte. Sinan nerede?
İsa hapsine çıktı. Ne düşünüyorsun bu Begüm'le Sadret'in olayı hakkında?
İkisi de benden nefret ediyor. E bu yönüyle bakacak olursan aslında gayet ideal bir çift yani.
Hayır, babam bunu duyarsa kesin abim bitirir. Ya bu bambaşka bir şey çünkü.
Öyle. Ateşle oynuyor.
Hayır, korkuyorum iyice gerileceksiniz diye.
Vallahi kendi bilir Ayşegül. Ben ona yanlış hiçbir şey yapmadım.
Bilerek söylediğini düşünüyordur kesin. Niye böyle biri benim abim ya? Ya bir insan hiç mi doğru bir şey yapmaz be kardeşim?